Frekansımız tutmuyor demek.
Bütün bunları anlamak, eşyanın Resulullah Aleyhisselam bana ya Rabbi bana eşyanın hikmetini göster dediği gibi.
Eşyanın hakikatini,
Yani eşyanın hakikatini. Şimdi işte bunu anlamak, e, mahlukatı anlamak, insan olarak kendimizi anlamak, tanımak ve bilmek üzerine Kur'an-ı Kerim, bununla alakalı da birçok tartışmalar olmuş tarih boyunca.
nefsini bilen Rabbini bilir. Hiç tartışmaya gerekecek bir
Men arafe nefsehu fakat arafe rabbahu hadis midir, güzel bir söz müdür falan üzerinden. Neyse biz o konuya felsefe olarak girmeyelim ama bütün bunların işte hakikatini öğretmek ve anlatmak adına e, Kur'an-ı Kerim ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ikisi bir bütünü oluşturduğunda e, verilmeyen cevap yok hiçbir soruya. Doğru mu?
yani
Hani İmam Ali dedi ya, ilim bir noktaydı.
işte ben de bir noktadan o nokta cüzül cüz, yani mümkün olan maddenin en küçük parçası, yani atom altı parçacık ve biz bunu şu anda grafen boyutuyla görebiliyor.
Onu cahiller şu an. Yani
Yani e, varlığının farkına vardık. Grafen e, aslında grafen,
teknoloji ilerledikçe. O ne ya? Zemzem suyu grafenin şeyini falan çevriliyormuş. Bir şeyler çıktı.
evet, yani grafene dışarıdan yüklenen e, dataları zemzem suyu değil, inci.
Zemzem suyuyla inci mi dedi bir şey?
Evet, evet yani.
İkisi beraber mi?
İkisi bir. Yani e, zemzem katılmış suda inciyi bekletirseniz hmm. onun e, bir hanım arkadaşımız var Twitter'da, izleyenler biliyorlar. E, suda bekletildiğinde ya da e, iki bin e, kat büyüttüğünüzde inciyi üzerinde sürekli bir elektromanyetik hareketlilik gözüküyor. İkincisi, bunun frekansını da ben ölçtürdüm. Yüksek bir frekansa sahip inci e, ve e, canlı madde özelliği gösteriyor.
İnci. Hmm.
Yani grafende de o var.
İlginç.
Kendisi doğrudan bir canlı. Mesela bunu temiz bir suda beklettiğinizde inci büyüyor. Yani onu bekletirseniz işte bir sene sonra tekrar çok hassas bir şeyle ölçerseniz büyüdüğünü görebiliyorsunuz. Bu büyürken suyu alıyor ve veriyor. Zaten denizde yaşadığı için deniyor ki bu denizden, sudan çıkartılıp insan bunu taktığı zaman o hayatiyetini sürdürüyor ama gelişmesini durduruyor. Çünkü o reaksiyona giremiyor. Bunu bu suda beklettiğiniz zaman yeniden, hani diyorlar ya, e, kristalleşmiş antik mikroplar buzulların erimesiyle sıcak sularda yeniden e, bir biyolojik hayatla bir balık bunu yutunca onun bünyesinde mutasyona sebep olarak bu kristal yeniden canlanabilir mi?
Hmm. Hmm. Hmm.
Bunun etki mekanizmasıyla. Bu zemzemle birlikte Suda incinin bekletildiğinde birkaç gün onun e, reaksiyonu ile ortaya çıkan hem frekans hem de salgının e, tüketilmesi halinde vücuttaki, beyindeki hücreler ya da e, bizim nöron ya da elektromanyetik alanımızda e, fıtrata esas olan bir dönüşüme sebep oldu.
İlginç.
Yani deformasyon, bozulmaların önüne geçtiği ve fıtrata yabancı oluşumları da izole ettiği yolunda kenevir daha farklı.
Hmm. Aynı kenevir gibi diyorsunuz.
O e, fıtrattaki doğru olanı geliştiriyor. Doğru kullanırsanız.
Bir de yanlış olanları bünyeden atıyor.
Yoksa bozar da.
Böyle bir özelliği var.
Yani tabii yani yani inci üzerinde de bir kardeşimizin bu yönde bir çalışması var.
Onun olduğu yerde başka bir şey olmuyor. Bu tabii test. Yani henüz böyle bir çalışma. Ben öyle abi bakalım.
Var, var kendi bedeninde uygulayan örnekler var ama hmm. tabii bunun daha geniş e, etki mekanizmasının da daha ayrıntılı olarak incelenmesi lazım. İşin ilginç yanı Batı'da bir takım çalışmalar yapılmış inci üzerinde, Türkiye'de de e, bazı çalışmalar var. Bunların e, özellikle bu yeni e, sorunlar karşısındaki e, tepkimesini e, daha çok örneklerle e, gözlemlenip raporlanması hmm. gerekiyor. Yani sonuçta ben şimdi e, incileri bilmem biliyor musunuz? Bir deniz incisi var, tamamen fıtrata uygun. Tabii e, onun bulunduğu sunun temizliği vesaire de önemli. E, en sağlıklısı bu denenmesi için. İkincisi Çin'den gelen çok daha böyle düzenli, çünkü o, o kendiliğinden yetişenler biraz daha eğik filan mat olabiliyor. Hatta farklı dalgalar olabiliyor ama Çin'deki çiftliklerde üretilenler daha yüzey olarak renk ve yuvarlaklık bakımından daha mükemmel oluyor. Yani daha e, o e, çiftlik ürünü.
Anladım.
Üçüncü grupsa e, plastikten yapıyorlar. Onun yüzeyini inci tozlarıyla falan bir emaye şeklinde kaplıyorlar.
Hmm. Çakma.
E, onun bir faydası yok.
Yok, evet.
Ama e, en iyisi deniz incisi ya da elinizde kolye varsa sabunla, deterjanla yıkamayın doğrudan. Çünkü madem canlı, normal suda temizce yıkayıp bir damacanın içine bıraksınlar, sürahiye bıraksınlar, üzerine su koysunlar, bir e, çay bardağı da zemzem ilave etsinler.
Söyle.
Kapatıp üç gün sonra E, içtikçe üzerine su eklesinler. O sürekli e, hayat yeter.
Hmm. Manyetik frekans alanı falan böyle faydalı, pozitif.
Yani kendi kendine, çünkü orada zemzem teberrüken ama e, o incinin e, reaksiyona girmesiyle suya yüklediği değerlerin insan fıtratındaki yabancı bir takım reaksiyonlara karşı izole ettiğine ilişkin e, gözlemleri var.
İlginç.
Ben bir e, zararlı yan etki düşünmediğim için ben de bunu e, denemek istiyorum.
Paylaş. Hmm.
Yani e,
Gümüş bir tasta etrafı böyle incilerle süsleyip içine suyu koyup zemzemle içip şifa niyetine böyle bir takım şeyler.
olabilir cam, cam şişe, yani hmm. kolaylaştırmak açısından, yani kolyelerinde mesela üç beş tane sürahiye koysanız tekil varsa olur ama doğrudan kolyenizi yıkayın suda tertemiz, ondan sonra sürahinin içine koyun, için. Takmanız gerektiği zaman da takın.
Şimdi bu Dilipak ne diyor ya?
E, Dilipak böyle saçma sapan şeyler söyler.
Şimdi inci ve mercan Kur'an-ı Kerim'de de zikredilir. Rahman suresinde o aklıma geldi.
Lü'lü ve mercan.
Mercan.
Mercan üzerinde de çalışmak lazım. Çünkü o da canlı bir organizmadır.
Çok önemli.
Hmm. Mercan adaları falan da var biliyorsun.
Şeyde e, İbrahim Hakkı Hazretleri'nin sanırım Marifetname'de mi görmüştüm? E, maden bitki formunda geçiş mercan.
Hı hı.
E, bitki
Tabii at ve hurma örnekleri verilir falan.
evet yani. Yani bu mesela orada çok ilginç şeydi. Maymun mesela insan hayvan formunda geçiştir. Bitkide de hurma. Yani o formların tam ara kilit geçişinde mercan, hurma ve orada maymun e, zikrediyor.
Hı hı. Maymunda at da bazıları ya da
Yani ben atı niye at yani
atta da öyle çok daha şey var.
Allah Allah.
Evet.
Atın ben ikinci sıraya alacağını düşünüyorum ama maymunun yani kromozom olarak bir eksik üzerinden geldiği nokta o.
Yani maymun üzerinde daha çoktur.
Evet.
Evet.
Ee, tabii inci üzerinde de Arif, kimin de o şiir? Nurettin e, Nurullah Genç'in. Şöyle diyordu. E, heyhat ya da eyvah kardeşler arasına su izan düştü. Zedelendi sağduyu, körleşen izan düştü. Şarkısıyla yaşadık yıllar yılı baharın, en son avucumuzdan inci ve mercan düştü.